Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu arada şey bunda iki karakter çıkıyor. Çok iyi. Çıldırmadım tabii ki. Çıldırma adamı değilim bak. Bakın şimdi bu kadar karakter kaldı. 10 karakter diyebilirim. 34 karakter var. 34'ten 24 çıkarttı. 10. Neyse. Sonra arkadaşım 30 gün gelince daha çok karakter çıkıyor sanıyor ama 3 gün gelince 3 gün gelince de öyle oluyor. Bakın arkadaşlar. İlk öğlen Rick çıktı. Ondan sonra akşam valla böyle 19, 19, 50 öyle bir şey çıktı. O zaman da cin çıktı. Arkadaşlar bu Zeki ben size bir karakter çıkarma taktiği göstereceğim bu videoda. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ilk şöyle Clash Games'i destekliyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Şöyle bo yapıyorsunuz profile. Ondan sonra bo oluyorsunuz. Oynuyorsunuz. Çift hesaplaşma bu arada. Başka bir YouTuber da çekmiş. Bunu ben de çekeyim dedim. Ama adını söylemeyeyim. O da çocuk. Öyle diyor. O da çocuk olduğunu söyleyebilirim. Onun da çocuk YouTuber olduğunu söyleyebilirim. Evet, bana kadar yetişmedi mermilerim. Hayır. Bir kere karlı bir mermi şey yaptım. Bir gidin ya. Bizim mermiyi mi çalıyorlar? Bizim enerjimizi çalacaklar bunlar. <laughs> Adamın ulti bastı. Gördüm adamın ultisi olduğunu. Sen ne yaptın kardeşim? Arkadaşım çok fena Emz oynuyor. Yanıma geldi, adamların ağzını burnunu kırdı. Yok yok yok. Öyle bir şey yok ya. Fight, kuma ancestors.
Hadi ben buradan giderim. Aa yollar. Bin vuruyor tek haberiniz olsun. Sıkıştırdık biz sizi. Sıkıştırdık biz sizi. Biz sizi. Sıkıştırdık biz sizi. Aferin bana. Aferin. Kaç vuruyorum? Göremiyorum. Oyun çok kastı. Ya kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Oha. Tek bir mermiyle aldım galiba. İki mermiyle pardon. İki okla aldım. Ondan sonra arkadaşlar profilini Nita yapıyorsunuz. Ondan sonra Nita'yı alıp oynuyorsunuz. Evet. Evet, şöyle içeri girilir yani Nita'yla abi. Ama Nita'yı oynamayı bilemezsiniz siz. Taktiği var başka karakterlerde. İçeri girmeme mağara arasında mesela. Ama burada çok güzel görünüyor mağara arasında. Kartal gözü. Kartal gözü yıldız gibi. Evet arkadaşlar, oyun mükemmel yani. Ama tam da 460 yaptım. Evet şimdi hatırladım. Böyle yapıyoruz. Ben çıkardım Jack ve Jin'i o taktikle. Ondan sonra en düşük kupalı karakterinizi alıyorsunuz. Benimki Jin. Şimdi bir şey göstereyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi oynuyorsunuz. Her şeyi bir seviye yapıyorsunuz. Profili ilk baştaki profil yapıyorsunuz. Ama Leon geldi oğlum. Ne oluyor? Ne oldu buna? Ne oldu? Bir kere de Leon gelmişti. Bir kere de Sprout gelmiş. Bütün efsaneviler hep bu taktikte geliyor. Efsanevi gelme taktiği. Siz tabii ki çıkarmak istiyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Ben zorlamıyorum.
Crow çıkarmak istiyorsanız çıkarın. Ben o taktikte mesela aynı sıradaki Jack'i çıkardım. Belki Crow çıkarsın. O taktiği bana söyleyen YouTuber bu arada videosunda gördüm ben. Bana söylemedi ama bana söyledi diye. Öyle bir şey oluyor. Özellikle bana söyledi. Jolly Jolly yes baba. Eating sugar no baba. Tell life no baba. Open your mouth. Ha ha ha. Jolly Jolly yes baba. Eating sugar no baba. Tell life no baba. Ayı bak beni sinirlendirme ayı. Ayı beni sinirlendirme ayı. Ayı ayı beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Vallahi adamın 300 canı kaldı ya. Hesapladım şimdi. Görmedim ama hesapladım ben. Oha. Oha. Bin kere oha diyorum valla. Oha diyorum. Aa, reklam yaptı. Eskileri gibi böyle sallanıyor. Sonra M diyor. Sonraki hedef M diyor. Oha. Nerede burası? Bakın şimdi arkadaşlar, sonraki hedef M diyor. Sonraki hedef M. 8 sonra. Ondan sonra şöyle dükkana giriyorsunuz. En sona gelelim. Ondan sonra 3 kere tekrar destekliyorsunuz. 3 kere tekrar destekliyorsunuz. 3 kere tekrar destekliyorsunuz. En fazla burada 3 kutu olmalı. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, yorum atmayı, tabii ki de şeyime konusu hala şey. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, kaydetmeyi, ondan sonra paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bekleyin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Bu arada video 10 dakika olsun diye bildiğim. Görüşürüz falan.